Efendim Cemre.
Bana o gece ne olduğunu söyle.
Ağlıyor musun sen?
Güney soruma cevap ver. Madem bir şey söyledin devamını getir.
Bu kadar çok mu merak ediyorsun ne oldu?
Evet çok merak ediyorum Allah'ın belası. En azından bu gece söyleyeceğin her neyse duymak istiyorum. O gece ne oldu bilmek istiyorum.
Kuzey anlatmadı mı?
Yalvarıyorum. Söyle bana Kuzey'le ilgili, benle ilgili ne oldu o gece?
Kuzey yüzünden yalvarıyor musun bana?
Güney lütfen. Artık bu bilinmezlikte yönümü bulamıyorum. Savrulup duruyorum. Ne olur yardım et, cevap ver bana.
Cemre, ben de senin eski nişanlınım. Bugün bana söylediklerinin aynısını sen bana yapıyorsun, farkında mısın?
Allah cezanı versin senin gerizekalı. Senin için hiçbir şey hissetmediğimi söylesem. Nefret bile etmiyorum senden. Ben seni çoktan bitirdim oğlum. Yoksun sen. Hiçsin benim için.
Bunu hatırlatırım sana.
Lütfen hatırlat.
Alo Cemre. Ya affedersin.
Bana işkence etmekten zevk alıyorsun değil mi?
Hayır, tabii ki, tabii ki öyle bir şey yok.
O zaman anlat.
Tamam, anlatacağım. Ama telefonda olmaz, yüz yüze konuşalım.
Neredesin?
Evdeyim, bana gel. Ortalıkta görünmekten iyidir. Yalnızım, rahat rahat konuşuruz.
İyi tamam, geliyorum hemen.
Hoş geldin.
Çok vaktim yok. Evin güzelmiş, güle güle otur.
Bir şey içer misin?
Hayır. Otur da konuşalım hemen. Daha eve gitmedim, şarjım da bitti, annem merak edecek.
Ara burada.
Yok. Keşke dışarıda buluşsaydık. Niye buraya çağırdın ki beni? Şimdi Banu gelecek, bir şey olacak.
Gelemez. Arkadaşlarıyla yemekti. Düğüne geliyor musun sen?
Geliyorum. İşte. Hadi anlat ne anlatacaksın.
Kuzey benim kardeşim. Onunla geçmişimiz ortak. Acılarımız ortak. Yaralarımız ortak. Sen de onlardan birisin. Kuzey de sana aşıktı. Yani bilmiyorum. Belki benden önce sevdi seni. Ama seni sevdiğimi ilk ben söyledim. O gün sana bir şey almıştı sanırım. Hediyeydi galiba. O fotoğrafçının kırılan makinesinin parasını verememiş. O makinenin parasıyla sana hediye almış çünkü. Hani bahçeye gelmişti ya o gün, hatırlıyor musun? Bizi öpüşürken görmüştü.
Sevgili olduğumuzu o gün öğrenmişti. Şok olmuştu. Gördüğü manzaranın öfkesiyle eve gitmiş. Kuzey o haldeyken babam fotoğraf makinesinin parasını sormuş. Olay çıkmış, kavga etmişler. Kuzey de evde duramamış, içmeye gitmiş.
Sus tamam, anlatma.
İlk başta kafamda parçaları birleştirememiştim. Senin deneme çekimine gittiğin bir gün vardı hani. İlk kez o gün Kuzey seni izlerken fark ettim. Anladım. Yani bilmiyorum aslında siz ilk mahalleye taşındığınızda da sana karşı bir şeyler hissediyordu galiba ama konduramıyordum. Ama o gün onu kimsenin izlemediğinden eminken bakışlarını gördüm. Benim sana baktığım gibi bakıyordu.
Sus tamam, anlatma istemiyorum.
Ben senden o gün vazgeçtim Cemre. Sonra onunla konuştum. Gerçekten duygularını öğrenmek için Banu'yla beraber olacağımı söyledim. <laughs> Tabii kabul etmedi. İnkar etti. Bağırdı, çağırdı, öfkelendi her zamanki gibi. Cemre, Kuzey de seni seviyor. O tokat bana mıydı yoksa Kuzey'e mi?
İkinizden de nefret ediyorum. İkinizden de.
Hayır. Nefret etmiyorsun benden. İstesen de edemiyorsun. Çünkü aynı şeyleri hissediyoruz. Sen de benim içimde hep bir yerlerde olacaksın.
Bırak Güney.
Cemre, anlamıyorsun değil mi? Biz nereye gidersek gidelim birbirimizden kopamayacağız. Sen de biliyorsun bunu.
Hayır.
Cemre, ben sevdiğim kızdan ayrıldım. Kardeşim için sevdiğim kızı feda ettim. Seni feda ettim.
Güney bırak lütfen.
Cemre, Cemre. Bir günde her şey değişti.
Sen benim kardeşimin sevdiği kız oldun.
Güney bırak lütfen.
Cemre.
Güney bırak.
Şimdi sınamak ister misin beni?
Güney lütfen.
Artık kaybedecek çok şeyim var. Umurumda bile değil. Seninle gelmemi ister misin?
Güney ne olur bırak.
Cemre.
Güney ne olur bırak. Banyo nerede?
Koridorda soldaki ilk kapı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.